Selamünaleyküm.
Kolay gelsin Hakan Usta.
Teşekkür ederim. Badanamıza başladık, bitirdik hemen hemen. Son rötuşları yapıyoruz. Tavan boyası, plastik boya. Her tarafı düz beyaz yaptık. Her şey güzel olsun diye. Bu yaz buradayız. Güllerimizin, çiçeklerimizin.
Camdan mı seyredeceğiz?
Evet, aşkım. Aşkımla beraber oturacağız. Aşkımla beraber oturacağız.
Vay.
Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra mangal yapacağız.
Güzelmiş.
Bahçemizde.
Güzel.
Bahçemizde göreceğiniz nasıl bak bahçemiz. Çok güzel bahçemiz olacak. Güllerin arasında. Hani İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı var, sarı, kırmızı gül sarı gül. Onu söyleyeceğiz size.
Ne? <laughs> Güller arasından mı gelir?
<laughs> He, güller arasında. Hani yarın giymiş beyaz eziye cuma namazına gelir.
E bir şarkı söyle o zaman.
<laughs>
Biliyorsan.
Pek beceremiyorum ya. Şarkıları beceremiyorum.
Niye? Ustalar söyler.
Ustalar söyler de ne bileyim, bu usta pek şey usta değil de. <laughs>
Bir türkü çağıramayan ustadan mı?
Kafasına göre uyuyor. Beste benden, müzik benden.
Tamam.
<laughs> Ne güzel oluyor. İşimizi de bitirdik. Şimdi bir pazar keyfi yaparız.
Türk kahvesi ister misin?
Türk kahvesi yaparız. Pazara ineriz, zeytin peynir alırız, domates alırız. Akşam kahvaltısı yaparız. Güzel olur değil mi?
Bilmem. Yaz şimdi. Ne olursa yenir değil mi?
Evet evet.
Domates, biber zamanı.
Ufak yerlere, rötuşları unuttuğumuz yerleri yapıyoruz. Evet.
Batırdığımız yerleri de güzelce siliyoruz. Paspaslıyoruz. İşimiz bitiyor. Son kapanışı yapıyoruz. Bugünlük bu kadar tamam. Öyle bakalım. Fazla düzgünce.
Boyadığın yerleri temiz bırakıyorsun.
Evet, temizliyoruz.
Usta böyle olmalı değil mi?
Tıkladığın yerleri temizleyeceğim. Bu sene çoğalttım. Çiçekleri daha da çoğaltmaya devam ediyorsun.
Birazdan yine ekeceğim.
Ekeceğim gene gene.
Ekerim. Güller ekeceğim daha.
Daha biberleri de ekeceğiz değil mi? Biberleri de ekelim. Çiçek biberi, acı biber.
Aynen öyle. Şimdilik hoşça kal diyelim.
Evet.
Arkası yarın
Yine bir başka bir badanada, videoda yine görüşürüz.
videoda. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğeni de atın, tamam mı?
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Teşekkürler.
Herkese iyi günler. Hoşça kalın.